Elvasi geniş manasına gelmektedir. Cenab-ı Hakk'ın vasi oluşu, isim ve sıfatlarıyla her şeyi kuşatmasıdır. Buna göre Cenab-ı Hak bilmesiyle alimdir. İlminin her şeyi kuşatması ve bu ilmi muhitten hiçbir şeyin gizlenmemesi cihetiyle ise hem alimdir hem vasidir. Yine Allahu Teala kudretinin sonsuz olması cihetiyle kadirdir. Bu kudretin zerreden güneşe kadar bütün kainatı kaplaması ve ikinci bir kudretin müdahalesine izin vermemesi cihetiyle ise hem kadirdir hem vasidir. Yine Cenab-ı Mevla cömertliği ve ikram etmesi cihetiyle kerimdir. Bu ikram ve ihsanın her şeyi kuşatması, denizlerin diplerindeki balıklardan gökyüzündeki kuşlara kadar her mahlukun bu ikrama mazhar olması cihetiyle ise hem kerimdir hem vasidir. Yine Cenab-ı Hak bir kulunu affetmesi ve kusurlarını bağışlaması cihetiyle gafurdur, afudur. O kulu affettiği gibi bütün günahkarları da affetmesi, affının ve mağfiretinin herkesi kuşatması cihetiyle ise hem gafurdur, hem afudur, hem de vasidir. Yine Allahu Teala bir kuluna göz vermesi, dil vermesi, kulak vermesi ve her türlü aza ve cihazlarla onu donatması cihetiyle rahimdir. Bu rahimiyetinin bütün varlıklarda gözükmesi, onlara da böyle rahimane muamele etmesi cihetiyle ise hem rahimdir hem vasidir. Yine Allahu Teala bizi görmesi cihetiyle basirdir. Bizi gördüğü gibi bütün mahlukatını aynı anda görmesi, karanlık bir gecede bir kayanın üzerindeki karıncanın dahi ondan gizlenememesi cihetiyle ise hem basirdir hem vasidir. Yine Allahu Teala bizi duyması ve sesimizi işitmesi cihetiyle semi'dir. Bizi işittiği o anda bütün mahlukatının seslerini dahi işitmesi ve bir sesin başka bir sese mani olmaması cihetiyle ise hem semi'dir hem vasidir. Sözün özü, bir ismi şerifin bir mahluktaki cüz'i tecellisi, yalnız o ismi şerife bakarken aynı isim kainatı ihata eden ve alemi kuşatan tecellisi, o isimle birlikte Allah'ın Vasi ismine bakar. Demek Vasi ismi Allah'ın isim ve sıfatlarıyla bütün alemi kuşatmış olmasıdır. Buna şiddet-i zuhur denilir. Yani nasıl ki bir balık denizin şiddet-i zuhuruna mazhardır, deniz onu tamamen içine almıştır ve balık her vakit bu kuşatmanın içindedir. Aynen bunun gibi şu kainat da Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarının şiddet-i zuhuruna mazhardır. Her daim bu isim ve sıfatların tecellisine mazhar olur. İşte bu isim ve sıfatlarının nihayetsizliği ve bütün kainatta aynı anda gözükmesi El-Vasi isminin tecellisidir.
Bu makamda kula düşen vazife ise şudur. El-Vasi isminde Cenab-ı Hakk'ın azamet ve büyüklüğü gözükür. Kul bu azamet ve büyüklüğü tefekkür etmeli ve daha sonra tevazuyla hayret ve muhabbet secdesine kapanmalıdır. Cenab-ı Hakk'ın bu büyüklüğü karşısında küçülmeli, böyle bir sultan-ı kainata muhatap olduğu ve ona kul olma şerefine ulaştığı için şükretmelidir. Ne mutlu şükrünü eda edenlere.